Gitsek mi arabayla?
Safe verdi zaten, gidelim.
Aynen aynen gidelim ya. Arabamızla. Hızlıca yerimizi alalım.
Şöyle bir nereye gitsek? Bakıyorum bir saniye.
Bende sığınak anahtarı var bir tane ama. Şu sağdaki sığınak mıydı? Hadi gidelim.
Ne tarafa gitsek ki? Yer mi belli? Aha. Uçuyorlar lan. Kurtarma lan.
Sığınak var değil mi? Evet.
Atladı.
Abi biri atladı salak.
Ağacı kurtarma açmışlar lan şurada.
Hadi gidelim ya, gideceğiz. üç saniye.
Evet hadi gidelim.
Hadi sürün kim süreceğiz.
Şimdi beni atlayın. Bana kaldı ya.
Kumsaldan mı gitseydim Mami?
Bence iyi iyi. Ben şu dört numaraya geçeyim hele. Neyse üçe geçeyim. Mutlu kafasını çıkarınca onu vururum. Aa şurada adam var. Açıktalar.
Kayada duracağım. Şu arada low var bir tane.
Adam adam şurada şurada.
O yol değil mi? O low'da oynayacağız. Evet arabaya bindi adam.
Adam sağda.
Dört kişi var orada. İşaretinde dört kişi var. Yakın. Hit basıyorum. Tepe bir yer sıkıyor. Dikkat edin.
Sağ sağ. Mavi.
Bir kişi, bir kişi nak oldu abi.
İki, iki, iki kişi nak.
Bir kişi tamam. Can basın oraya bombalayalım. Bombam var benim üç tane.
Abi vur, her yerden vuruyor. Niye buraya durduk ki ben onu anlamadım lan. Mutlu'nun dediği yer güzeldi gayet.
Abi bitirdin mi orayı?
Ee, bitti galiba.
Onun arkasında abi hayır bitmedi.
Bak mavide biri var mavi.
Araba patladı öldü. Araba patlayınca öldü abi.
Tamam. Bitti burası.
Yusuf abi.
Sisleseydin keşke.
Abi arkaya geç. C T R dört yap.
Ha nasıl C T? Oğlum geçiyor mu köyleyken?
Adam ya.
E beni at.
Tamam.
Sen düştün mü?
Bandaj basamıyorum.
Bekle basamazsın.
Ah.
Safe'e sokmam lazım bizi.
Aha. Ya arkadaş. Çok güzel geldik de yanlış.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz?